Ah, güzel evim benim be. Ah.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar.
Allah Allah. Nerede kaldın be güzelim ya?
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Allah Allah. Kaç saat oldu ya? Şimdi çoktan gelmiş olması gerekirdi. E geleceğimi de biliyor. Allah korusun, yoksa başına bir şey mi geldi? Adı Yeşim Mert. 30 yaşında.
Kaç saattir kayıp?
Saat gecenin biri. Şu anda tam 8 saat olmuş kaybolalı.
Gidebileceği yakınlarını aradınız mı?
Benden başka kimsesi yok ki. Bakın ben bunları daha önce de anlattım size.
Bu bilgileri ayrıntılı almazsak size yardımcı olamayız. Bu arada siz de hastaneleri dolaşabilirsiniz.
Hastaneleri mi? Evet, anlıyorum peki.
Buyurun.
Kusura bakmayın, rahatsız ettim ama karım kayıp. Son 24 saat içinde hastanenize giriş yapan acil vakalar listesinde ismi olup olmadığına bakabilir misiniz?
Bakamam.
Anlayamadım.
Anlaşılmayacak bir şey yok beyefendi. Bu saatte kayıp vakalarıyla uğraşırsam asli görevimi yapamam. Karakola başvurun. Kimliği belirsiz hastaları oraya bildiriyoruz.
Karakola.
Ceset bugün söylediğiniz saatler arasında bulundu. Belirlediğiniz eşkalde tıpatıp uyuyor. Kimliğini henüz belirleyemedik. Umarım...
Karım değildir. Hayır. Olamaz. Olmamalı.
Buyurun hazır.
Ah, hayır. Çok şükür o değil. O değil. O değil. Onu kaybetmeye dayanamam. Yeşim.
Şu anda evde yokuz. Lütfen mesaj bırakın.
Alo, Yeşim Hanım, ben Esra Serteser. Beşiktaş'taki kiracınız. Çatının yaptırılacağını söylemiştim. Paraların toplanmasıyla ilgili süre doluyor da isterseniz ben ödeyeyim, sonra kiradan düşeriz diyecektim. Notumu aldığınızda beni ararsanız sevinirim. Ercan Bey'i de arayacağım.
Alo. Alo. Bakın ben Yeşim'in eşiyim hanımefendi. Evet, ben de ulaşamıyorum ona. Bakın başına bir şey gelmiş olmasından korkuyorum. Acaba yardımcı olabilir misiniz? Görüşebilir miyiz? Tamam, biliyorum o caddeyi. Anladım, beyaz gömlek. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun, hemen geliyorum. Esra Hanım?
Evet benim. Siz de Ercan Bey olmalısınız. Buyurun.
Adım Ercan değil, Halil. Telefonda da öyle söylemiştiniz.
Bazen onu aradığımda Ercan Bey'le konuşuyordum da eşi sandım. Peki Ercan Bey neyiniz oluyor?
Bilmem, tanımıyorum ki.
Belki de iş arkadaşı falandı. Karıştırıyor olabilirim tabii.
Eşim çalışmıyor ki.
Bakın, bildiğiniz her şeyi anlatmanızı istiyorum. Karımın hayatı tehlikede olabilir. Lütfen.
Ben 6 ay önce tuttum daireyi. Çok fazla tanımam Yeşim Hanım'ı. Ama galiba zaman zaman kaldığı başka bir bina var. Bir keresinde kirayı oraya götürmüştüm ama... Gerçekten onun eşi olduğunuzu nereden bileceğim? Kusura bakmayın. Avukatlar böyle biraz paranoyak oluyor işte.
Yo yo, siz doğru yapıyorsunuz. Bence hiç sakıncası yok. Size evlilik cüzdanımızı göstereyim. Buyurun.
Almancı ne haldedir acaba? İnsan bu kadar güzel ve genç karısını bırakıp Almanyalara gider mi hiç? Çayımız hazır hayatım.
Aman Ercan, hatırlatmasan olmaz sanki.
Atıyorum şekerini hayatım.
Yasalar karşısında suçlu duruma düştüm ona karşı. Keşke bu işi başka türlü çözebilseydik. Ama onunla karşılaşmaya cesaretim yoktu.
Hepsini atlatacağız, hiç merak etme. Bugünler geçecek ve biz seninle ömrümüzün sonuna kadar çok mutlu olacağız. Ben değil 5 yıl, 5 gün bile yalnız bırakmayacağım seni. Yalnız hemen almamız gereken ciddi bir önlem var.
Neymiş o?
Tapu kayıtlarından hem senin izine ulaşabilir hem de evleri elinden alır. 5 yıl boyunca Almanya'dan gönderdiği paraların dekontları var elinde.
Ne yapacağız o zaman?
Başka birinin üstüne yapacağız daireleri. Güvendiğim bir yakınının üstüne, hem de hemen. Hiç vakit kaybetmemen lazım.
Benim senden başka yakınım olmadığını bilmiyorsun sanki.
İyi, o zaman benim üstüme yapalım. Bana güveniyorsun değil mi? Ben bakarım hayatım. Alo. Alo. Alo, ben Ercan, buyurun. Alo. Alo, konuşsana kardeşim, alo. Alo. Kardeşim konuşsana. Alo. Alo diyorum kardeşim, konuşacaksan konuş. Sapık mısın nesin?
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Demek onca sene dişinden tırnağından artırıp para göndermiş adamcağız. Kadın da başkasına kaçmış ha. Ne zalim, ne vicdansız, ne namussuz insanlar var ya. Allah ıslah etsin.
Kendimi çok suçlu hissediyorum. Bilseydim öyle bir şey olduğunu ağzımdan kaçırır mıydım? Tabii ağzımdan kaçırınca adresi de vermek zorunda kaldım.
Senin